Türk futbolunun geleceği işte bu iki harika çocuk. Enes Ünal ve Emre Mor. 1997 yılında biri Bursa'da, bir diğeri ondan 2800 kilometre ötede Danimarka'da doğan bu iki yetenek ilk kez 29 Mart 2016'da bir U21 maçında milli formayı aynı anda giydi. Emre, annesinin söylediğine göre yürümeye başladığı andan itibaren topa vurmaktan başka bir şey yapmadı. Futbolcu bir babanın oğlu olan Enes ise futbola zaten yabancı değildi. Mesut Ünal'ın futbolu bıraktıktan sonra antrenörlüğe devam etmesi hem Enes'e hem de en az kendisi kadar yetenekli olan kardeşine bir yol çizdi. Ancak Ünal kardeşler hiçbir zaman babalarından iltimas görmedi. Hep çok çalıştı. Hayalinde sadece futbol oynamak olan Emre, 5 yaşındayken kramponlarla ilk buluşmasını yaşadı. O hep ufak tefek bir çocuktu. İlk profesyonel denemesini 2013 yılında Saint Etienne'le yaptı ancak beğenilmedi. Neyse ki kulübü Lyngby Emre'nin potansiyelinin farkındaydı ve 2015'te onu daha iyi bir kulübe gitmesi için serbest bıraktı. Bir sonraki durağı Nordsjælland olan Emre, genç takımlarda Danimarka formasını taşısa da A milli takım için tercihini Türkiye'den yana kullandı. Öyle ki Emre'nin babası Türk milli takımında oynaması için vermesi gereken ıslak imzayı basit bir trafik suçundan mahkum olduğu hapishanedeyken attı. Enes ise Süper Lig'de Bursaspor formasıyla Galatasaray'a attığı golle tanındı.
Bataja, Enes ve gol! Enes atıyor.
Öyle ki bu golün ardından Burak Yılmaz maç sonunda Enes'i bizzat tebrik etti. Hem kulüp hem de milli takımın alt yaş kategorilerinde ortaya koyduğu performans yurt içinden olduğu kadar yurt dışından da hep takip edildi. Ve bu takiplerin sonucunda 2015 yılının 26 Haziran günü Enes dünyanın en büyük kulüplerinden birine, Manchester City'ye imza attı. Dünya yıldızlarıyla antrenmanlara çıkan Enes, kulübü tarafından önce Belçika'nın Genk kulübüne, ardından da NAC Breda'ya kiralandı. Bu sezona ise yine Hollanda'nın Twente takımında başladı. Ama ne başlama! Fiziksel özellikleri nedeniyle Emre'yi Messi'ye benzetenlerin sayısı da bir hayli fazla. Bunların arasında eski hocası Otto Addo da var. Addo eski takımı Dortmund'a bu çocuğu mutlaka alın demiş. Alman kulübü de bu sözü geç de olsa dinledi. Messi'ye benzetilen Emre, Dortmund formasıyla Cristiano Ronaldo'ya karşı oynadı ve Portekizli süperstarın hayranlığını kazandı. Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye forması giyen en genç oyuncumuz olan Emre, Hırvatistan karşısındaki 30 dakikalık performansıyla dünyanın en iyi teknik direktörlerinden birinin, Arsene Wenger'in turnuva boyunca en çok etkilendiği oyuncu olmayı da başardı. Enes, sezon başından bu yana Twente formasıyla her maçta muhteşem bir performans ortaya koydu ve şu an gol krallığını oynuyor. Öyle ki Manchester City menajeri Pep Guardiola da bu performansa kayıtsız kalamadı ve Türk yıldızı takıma kazandırmanın yollarını arıyor. Uzun yıllar boyunca Emre'nin açtığı ortaları Enes'in tamamlaması dileğiyle.